Evet arkadaşlarım. Part 6'dayız. Part 6. Hadi videomuza geçelim. Bakalım çekiyor mu? İyi çekiyor. Abi sıkıldı mı şarkıdan ya? Allah. La bu ne oğlum? Bu en son ya. Allah Allah. Bu ne? Ananı satayım. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Aa sıçtık şimdi. Oğlum ayak sesi var. Sağda mı solda mıdır? Burası. Abi neredeyiz biz ya? İnşallah nereye kaybetmemişiz ya. İnşallah portalı kaybetmemişiz. Yoksa nane yedik abi. Biz nerede geldik lan? Sağ mı sol mu? Abi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi ya. Abi biz niye salak gibi üste gittik? Bu ne oğlum? Allah Allah. Bas. Allah aşağı düştüm ha. Aşağı düşüyordum. Abi biz nereye geldik? Unuttum be. Unuttum. Lan bu ne yapıyor ya? Bu ne oğlum? Bak duman çıkıyor. Uy dur. Ah bacağım gitti be. Sen de bir öl be. Ah sıçtık. Gaz da var. Naneyi de yedik. Abi biz nereye geldik? Sağ mı sol mu düz mü yan mı? Ah bacağım gitti. Hayır. Hayır. Ha. Ha buradayım. Burada burada. Burada. Oo hoş geldiniz efendim. Şş, şş, şş. Arkadaşını çağırmadan. Arkadaşlar. Oo ya iyi de mi? Kardeşim bir git be. Her tarafımı dövüyor ya. Her tarafımızı dövüyor ya. Dur şu müziği adını yazayım çıksın arkadaş.
Dur. Şunu bulayım bir dakika. Hadi ya. Tamam, buldum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Elmas bulduk. 3 tane elmas. 3 tane elmas bulduk. Tamam da biz burada ne gideceğiz? Bir dakika. Kazma var ama biz burada geçeriz. Sağ sol. Bir yok. Abi her taraf kapalı ya. Bir şey yok ya. Oh shit. Nerede ya? Ye ye ye. Şşş. Ya arkadaş. Şşş, o da orada. Wow. Oh my god. Görüşürüz. Oha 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 oha. Lan portalı bulduk da. Oo. Şunu sıkamıyorum ya. Öldük salak. Hoş geldiniz efendim. Çay kahve gazoz ister misiniz efendim? Öl artık. Öl artık. Öl. Öl. Bu da var ama. Ya. Ya bir öl. Oha oha, düştü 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 düştü. Evet geldi. Siz bize artist mi yapıyorsunuz oğlum?
Git lan buradan. Ya sabır ya. Portal var ama. Görüşürüz. Haha. Arkadaş nasıl iş bu ya? Lan! Lan bu ne? Çıkış nerede? Selamünaleyküm. Oha, iki kişi daha geldi. Oo, burada da kasa var. İnşallah elmas çıkar ya. Püh, altın çıkıyor. Abi elmas istiyorum ya. Elmas istiyorum ya. Altın ne yapayım ben ya? Allah Allah. Sağdan mı soldan mı çıkış unuttum ya. Ya bir git lan, bir git lan, bir git. Kır artık be. Lan kır artık be. Oo! Herkes peşimde, herkes peşimde. Uy. Oha oha, herkes peşimde, herkes peşimde. Oğlum. Öl artık pislik köpek, öl artık. Şu veleti bir öldürsek mutlu olacağım da. Oha oha hayvan ya. Parkurda yemiştim. Ya! Gitti her şey ya. Yapma be. Dur. Abi ya. Biz yapmadık mı oğlum? Oğlum biz nerede bu şey yapacağız, bulacağız ya? Ulan arkadaş böyle bir şey yok ya. Lan insan ölür mü ya?
Arkadaş ya. İnsan böyle ölür mü ya? Bu ne ya? Havuza benzemiş ya. Nerede gittim hatırlamıyorum ya. Ya yok bu da değil de onu gittim ya. Lan. Lan öldüm be. Gitti o kadar elmas bir şey ya. Ya yemek yesedik be. Ama köyü büyüyorum ama kardeşim, köyü büyüyorum. Yanına gidecektik zaten. İnşallah köyü unutmamışızdır ha. Kaç hafta Minecraft.